Esen çok konuşmalı için çok güzel konuşuyor. Beraber paylaşımı çok iyi biliyor.
Hiç gözüm arkada değil. Yani o kadar emin ellere teslim ediyorum ki ilk gün tanıdığım gün sizi zaten o güveni hissettirmiştiniz. Yani hala aynı güvenle devam ediyoruz.
Temizlik konusunda çok hijyenik olduğunu fark ediyorum.
Çalışan bir anne olarak çocuklarımızı güvenle emanet edebiliyoruz. Aklımız hiç kalmıyor işe gittiğimizde.
Çocuğum öğretmenlerini ve arkadaşlarını çok seviyor. Okula çok büyük minnettarlığım var tabii.
Eğitim emek ister, özveri ister. Ben de eğitimci bir anne olarak çocuğumun güvenli bir ortamda özveri ve sevgi içerisinde eğitim gördüğüne eminim. Burada inanıyorum.
Çok büyük değişimlerimiz var. Özellikle İngilizce eğitim konusunda çok çok büyük ilerleme var.
Nasıl anneanneler, babaanneler ve dedelerle birlikte güvendelerse bizimle birlikte, sizinle bırakırken de aynı güveni hissediyoruz.
Etkinlik olarak çok etkinlikler yapıyorlar ve biz mesela onu evde devam ettirebiliyoruz.
İngilizceyi öğrendi, bu çok mutlu ediyor bizi.
Genel olarak memnunum. Hatta ikinci çocuğumu da buraya göndermeyi düşünüyorum.
İyi ki Amerikan kültür var.
İyi ki Amerikan kültürü var.
İyi ki Amerikan kültür var.
İyi ki Amerikan kültürü var.